Sumo bu ya. En keyiflisi bu biliyor musun? Acayip güzel bir oyun bu. Bunu kim
Ben abilerle
Yarın.
bulduysa aferin ona.
olacağım. Ben abilerle olacağım.
Ama değişik bir
Yarın.
Abilerle olunca hep kazandım.
sumo. Nasıl bir şey bilmiyorum abi. Sumo diye geçiyor ama farklı bir şey.
Bir şey değil mi sana?
Bakalım göreceğiz.
Hı.
Şuraya 1000 dolara koyalım.
Hemen.
Takım değiştirmiyor.
Şeyini al.
Heavy armor.
Armor al. Hazır verelim.
Abi bunda şey ne yapacaksın ya?
Zırhı.
Ben para yatırmadım.
Kardeşim güvenlik önlemi ya. Allah Allah.
Abi armor al diyorsa sana orada bir armora ihtiyaç var demektir.
<chuckles>
Ya az önce arabayla gidiyordum, benim kafama düştün yani. Çelik yelek olmasa ben ölmüştüm belki.
Bu ne oğlum?
Ne
Oğlum bu ne?
Oha, rengarenk ne güzel.
oluyor burada?
Bu ne?
Ortadan atlayan kazanıyor. Nereye gidiyorsun abla? Nereye gidiyorsun? Alo. <laughs>
Ha.
Kardeşim atla.
<chuckles>
Nisa arabayı almadan gidiyor.
Araba mı alacak?
Oğlum
Ne bileyim lan ben rengarenk diye atladım.
alanın dışındasın diyor kanka. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Kanka atlayalım bence.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Niye atladınız ki?
<laughs>
<laughs>
Abi siz beni sıktınız ama hiç hoş olmadı.
<laughs>
Lan!
Ha,
Alo!
<laughs> Siz niye atladınız?
Atlamayacak mıydık?
atamayacakmışız. Zaten sayı farkından
Siz nereye düştünüz şu anda?
alanın dışında diyor.
Bilmiyorum ki biz aşağıda bir yerdeyiz.
<laughs>
Ben haritanın dışına çıktım anasını satayım.
Ben <laughs> havuzdayım ben.
Pervaneler ben suda yüzüyorum. Ben suda yüzüyorum.
Evet. Ben de şu anda Del Piero şeyine doğru, kumsalına doğru yüzüyorum.
Ya ben burada tek başıma kaldım. Ben de atlayayım bari aşağı.
Atlama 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 atlama. Kazanacağız.
Atladım. Atladım ki valla.
Arkadaş. Ne anladım ben bu işten?
Maksat o renkli yerin orada kalabilmekti.
<laughs> İnsan haber.
Evet.
<chuckles> Neyse ben gene kazandım.
Travma oldu.
Merhaba. <laughs> <chuckles>
Ya biz niye loser?
Çünkü aşağı
İlk siz
Kardeşim
atladınız ilk önce.
atladınız ya.
iki kişiyiz.
Süre sayıyor.
İşte biz iki kişiyiz. Onlar üç kişi. Sayı farkından zaten her türlü kazanır.
Yok şey galiba atladıktan sonra süre sayıyor.
Yok.
Aynen.
Ben sütlüyüm, ben sütlüyüm.
Süre sayıyor da Yasin yukarıdaydı.
Sizin süre erken başladığı için.
Yasin
Aynen.
Aynen öyle işte.
yukarıda kaldı ya o yüzden.
Aynen aynen abi. O yüzden diyorum zaten.
Bizden bir kişi yukarıdaydı.
Bir şey söyleyeceğim. Delikten atlayacaksınız deyince inanacağınızı hiç düşünmemiştim ben.
Ya abi sen...
Ben zannettim ki oradan bir şeyler yapacağız. Ondan sonra sumo yapacağız.
<chuckles>
Ben yürüyerek atlayacaktım.
Ne bileyim.
Arabayla atlayın deyince arabayla gittim atladım.
Evet.
Oraya atlamamamız gerekiyormuş demek
Evet.
Bir şey
ki.
<clears throat> Ben atladım.
diyeceğim. Ben arabaya bindim, bir baktım insan koşuyor böyle şeye doğru, deliğe doğru.
<chuckles> Gördüm, gördüm.
<laughs>
Şimdi biz senin atlamayacağını biliyorum. Eğer ben atlamazsam bunlar da atlamayacak diye ben de koştum peşlerinden. Mecbur yem ettim kendimi.
Al işte.
Yapılan ayıp. Arabalar niye hepsi aynı renk?
Şey bu arada delikten atlayan kazanıyor.
Ben kırmızı araba istiyorum.
Harbiden ha.
Biz kırmızı takımız, siz mavi.
Hadi kardeşim.
Ay,
Arkaya gitme Teo.
Kırmızı balık.
ölüyordum. Arkaya gidince ölüyormuşsunuz.
Ya bu ne abi ya?
Gönderdi.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Buradan kurtulmanın bir yolu yok mu? Allah rızası için.
Deniyorum da yok.
Yok abi.
Boşlukta süzülüyorum şu an.
Sana doğru bir ceset geliyor abi yukarıda.
Hayır!
<laughs>
<laughs> Kolaydı. <laughs>
Easy easy. Saç telimle oynadım. Easy.
<chuckles> Kolaydı.
Oğlum yanımda biri patladı direkt lan.
O benim araçta abi işte.
Sen ne yapıyorsun ya?
Teo atla atla kanka atla öl. Atla öyle mi?
<chuckles>
Takım arkadaşım beni öldürdü.
Sen beni niye kovalıyorsun?
Evet.
Hayır şey de varmış. Alanın arkası da varmış. Ben onu tahmin etmiyordum.
Elimde
Evet.
Evet abi.
boru anahtarı vardı. Onunla vuracaktım.
Boru anahtarla beni mi döveceksin?
<chuckles>
<chuckles>
Teo'nun araba da 2 saattir yanıyor ama patlamıyor.
Of, burada büyük bir kaos var aşağıda.
Vallahi ben de anlamadım.
Hadi.
Ben buradaki arabaları aşağı attım.
Oyun bana AFK uyarısı verdi.
Ayakta kalmaya çalışıyorum. Ah.
Şaka gibi. Kardeşim arabam patlayacak mı artık?
Yok kardeşim, bu özel üretim.
Teoman hadi.
Teoman neyin mücadelesini veriyorsun? Kazandık işte hadi ya.
Adam arabayı sürüyor yanlamasına.
<laughs>
Heh.
Of.
Drift çekiyordum ya.
Ne güldüm ya. <chuckles>
Miraç'a çok çabuk şey yaptı ya.
Hayır.
Kanka.
Teoman'ı aşağı attık ya. Nisa arabadan inmiş, boru anahtarıyla beni kovalıyor.
<laughs>
<coughs> Recep
İşte
Kanka Yasin abi bana bir girdi bir hızla girdi hem de.
İvedik style'a koşun.
Ya ben
Ben de onu yapacaktım.
Yani
arkasının boş olduğunu bilmiyordum bu arada.
ben arkasının boş olduğunu gördüm.
Ben de ona düştüm işte.
Teoman'a geri gelme dedim işte. Ama
ben de Doğan abi onun şeyini attım zaten.
Ben düşüyordum az kalsın.
evet.
O bir hızla geliyordu.
Ben, heh.
Oy.
Duramadı sonra.
İşte ben de aynısını yapmaya çalıştım.
Çok güldüm ya.
Başaramadım. <laughs>
<laughs>
Başaramadık abi.
<chuckles>
Ya neyi
Kırmızı şortlu.
Kırmızı takım.
başaramadım abi?
Kardeşim alıyoruz bundan sonraki hepsini.
Aynen kanka.
Tamam.
<chuckles>
Nereye doğru?
Miraç'ındaki inanç gerçekten gözlerimi yaşarttı.
Yok abi kalmadı.
Lan
Hoppa.
Helal.
Pink'le kurtuldu ya.
Vur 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 vur.
Sakin olun, sakin olun.
Sür sür sür.
Olamaz.
Sakin olun.
Dur Doğan abi ben sendenim.
A, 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 a.
Hayır ben vurmuyorum sana. Şey devrildiydi Miraçan. O bende, o bende, o bende, o bende.
Yapmayın, yapmayın el insaf.
Geliyorum Miraç, dayan.
Ya yardım et.
Miraç'ı yavru kedi gibi köşeye sıkıştı. Allah.
Adam.
Hayır.
Nisa'yı
Çok
Adamsın Teo.
gönderdim.
güzel. Görüşürüz.
Teo.
Hoppa. Hoppa.
Oğlum o aracın geriye dönmesi ne kadar hızlı lan.
Ben öldüm arkadaşlar.
Ah.
Ölmedin ölmedin ölmedin, devam et.
Hadi be.
Hayır, aşağıya düştüm.
Yattı abi Nisa aşağı.
Yapma be.
<gasps>
Şu an kendimi hamur yoğurma makinesinde yoğrulan bir hamur gibi hissediyorum.
<laughs>
<chuckles>
Ve arenanın dışına attı beni. Suda yüzüyorum ve yukarı çıkamıyorum.
Evet.
Eyvallah kardeşim.
İşte bende de aynısı oldu.
Neyse yüzelim bari. Gerçek hayatta yüzemiyorum.
Hayır, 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 hayır.
Aha.
A, düştüm. Doğan abi.
Öldü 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 öldü. Rahat ol.
Doğan abi sana kolay gelsin.
Nisa, Miraç hadi. Miraç hadi, Miraç hadi.
Ya Allah aşkına Doğan abi aşağı düşsene ya.
Hadi Miraç sendeyiz.
Niye?
Nasıl ne demek niye?
Ben atladım arabadan. Boşlukta süzülüyor çar.
Kanka otomatik geçirmesi lazım.
Heh, öldüm ben.
Hadi abi. Abi senin araba ne?
Belediye çöp şeyi.
Doğan abi custom kamyon almış.
Araba değil, şoför.
Başım döndü bu arada.
Belediye, Malatya Belediye, Büyükşehir Belediyesi çöp şey konteyner.
Bu adam az mı kamyon kullanıyor? Bu ne? Beyblade misiniz siz böyle etrafında dönüyor?
Şimdi bir soru. Arabadan inince kaybetmiş sayılacak mıyım direkt?
Zannetmem.
Hayır.
Araba değişme şeyi var.
Yok, arabadan inince bir şey olmuyor. Yani şey demin çünkü indi.
Ama yani vurursa öleceksin işte. Miraç hadi anka kuşu saldırısı kardeşim.
<chuckles> Aynen.
Miraç'ın tırın üstünde fukara yazıyor.
Evet. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Kara.
Beni tanımlayan, seni tanımlayan bir şey yazalım dediler abi.
<laughs> Siz selamlaşacak mısınız bir?
Abi kuğu balesi yapıyoruz Doğan abiyle.
<laughs>
Ya bence inip boru anahtarıyla vs atmanız lazım.
Yok be.
Mantıklı.
Beni düşürmeye çalışıyor tuzağa da.
Var mısın abi? Boru anahtarı meselesine.
Hadi. Bir daha.
Abi galiba işe yaradı gibi. <chuckles> Galiba işe
Hadi. Hadi. İşte
Çık
yaradı abi.
Doğan abi.
o.
arabadan.
Yes.
Çık arabadan. Arabadan çıkmadı ya.
Doğan abi aşağı atla da aşağı da bitsin.
Atladım atladım. Şeyde yukarıdayken arabadan çıkmaya çalıştım.
Evet.
Yan yattı ya.
Evet.
Arabadan çıksam diğerine binecektim de olmadı.
<chuckles>
Şey oluyor abi, yan yatarken çıkınca çoğunlukla diğer koltuğa geçip böyle çıkmaya çalışıyor ya.
Evet.
Üstüne çıkıyor.
İşte çıkana kadar öldük.
Aynen.
Yarım saat geçiyor.
<chuckles> Evet.
Maalesef.
Nisanur sattı bizi yalnız direkt var ya. <laughs> Ben aşağı düştüm diyor ya.
Nisa'yı hemen
<laughs>
<chuckles>
abi düştü ama ne yapsın kız? <chuckles>
Nisa'yı
<chuckles>
İşte
Kaos'ta ben düşürdüm ya.
Evet.
Orada yapacak bir şey yok diye.
şeye şimdi bir yemledi beni.
<clears throat>
Yemi düşmeyeceğimi gördü. Bu sefer arkama geçmeye çalışıyor. Uyanık spor.
A, biz kırmızı olduk.
Aa, fukara siz misiniz şimdi?
Şimdi
Aynen şimdi fakir biz olduk.
Bizde ne yazıyor?
Nisa'yı hemen şey yapayım mı? Nisa'yı hemen aşağı düşüreyim mi?
Nisa bunun söylediği için ağzını burnunu kırman lazım onun.
Global.
Allah. Doğan abiye vurdum.
Güzel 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 güzel. İstediğim oldu. Teo görüşürüz canım. Nisa'yı ellemeyin. Arabaya binmedi.
Yo yo.
AFK büyük ihtimalle.
Tamam tamam.
Aynen aynen, bilgisayar başında değil daha. Ateman! Ağzına tüküreyim senin.
Doğan abi de gitti. Doğan abi de gitti.
Doğan abi gel.
Birebir takas.
Görüşürüz.
İyi o zaman tamam. Kardeşim nacizane bir soru, jet motoru mu taktın araca?
He?
Teoman jet motoru takmıştı galiba aracına. Öyle bir hız yok yani. Öyle bir hızla girmiyor mu?
Yok. Hızlanır hızlanır.
Lan bu neydi?
<laughs>
Aşağı mı düştü Teoman?
Evet.
Benim ben.
Teoman'ı şey gibi top gibi aşağı yuvarladım, arabadan atladı.
Hayır ben sürüyordum.
Aynen kardeşim, birebir takas.
Hayır ya.
Bu arada zaten ikinizi de düşürseydik bile hükmen kazanıyordunuz.
Aleykümselam Exos, hoş geldin.
<laughs>
Doğru.
<chuckles>
Yani.
<laughs>
Nisa vardı. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Kadın gücüyle kazanıyorduk.
Aynen öyle.
Hakikaten ya böyle olmaz. Nisa nerede ya? Çağır.
Gelir birazdan.
Canım işi vardır.
Kardeşim comeback hadi.
Bunu yenersek kazanıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Yenilsek de kazanıyoruz ki. 3-1.
Yo. 4'te bitiyor.
Yok, 4 olan kazanmıyor mu?
4 olan kazanıyor aynen.
Ha 4 olan kazanıyor. Peki tamam.
Aha.
O zaman full focus.
Aha.
<clears throat> 4 oyunda
Ben sadece
Comeback comeback full focus hadi Miraç.
bitiyorsa şu an bitmiş olması lazımdı.
Direkt Nisa'ya odaklan.
Hadi. <laughs>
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 Bizim fukaralık kısa sürdü ya.
Al kız.
Hemen avantajı hallediyorum.
Fukara gücü, fukara gücü hadi.
Yar fukara fukara. Öyle bir türkü vardı lan.
Kardeşim biz gücümüzü fakirlikten alıyoruz hadi.
Teoman gel seni fukara sümüğü gibi yapıştıracağım şimdi yere. Allah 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 Allah.
Geldi Nisa.
Yarın hoş geldin.
Gel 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 gel.
Oğlum.
Hoppa.
Ah!
Gönder.
Yapma yapma yapma.
Gönder kuleye.
Güle güle. <chuckles> Güle güle.
Yapma. Abi atlayamadım zamanında.
Sıra bu arkadaşla.
Uh-oh. 3v1 mi kaldı? Naneyi yemedin mi?
Gel gel destek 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 destek.
Evet evet. Desteğe
Gerek yok abi.
Hadi.
gerek yok ki.
Hadi gidelim Teo.
Buradan dönemiyoruz mu?
Atla arabadan. Yok.
Aynen kanka dönüyoruz.
Atla arabadan.
Ben denedim valla.
<unintelligible>
Aa, mis.
Dur ben şey, levyem yok benim. Levyem yok.
<chuckles> Ben seni...
Levye diyorum şey.
Canın azaldı mı?
Yok.
He.
<chuckles>
<chuckles> Kafasına vurdum Levi'yi.
<laughs>
<laughs>
Doğru, doğru anahtarım yoktu.
Az önce seni aşağı atacaktım.
Boru anahtarını kafasına geçirdim, hiçbir şey olmadı.
Nisa geldiğinde söylemedi bu arada. Haksızlık. Ben beklemiyordum Nisa'yı.
Evet, haksızlık abi. Haksızlık abi.
Öyle her şeyi
Haksız
Mikrofonum kapalıymış.
söyleyeceksek olmaz ama.
rekabet ha. Böyle olmaz ya.
Mikrofonum kapalıymış.
Bu ne ya?
Mikrofonum kapalıymış. Mikrofonumu kapalı unutmuşum.
Biz iki kişiyle kapışacağız zannederken üç kişi oluyorlar yani.
Bir dakika, bir dakika. Yasin abi dedi ki her şeyi söyleyeceksin dedi.
Ben zaten sütlüyüm. Ben zaten sütlüyüm.
Bence gayet haklıyım.
O zaman abi ben bir 10 dakika işim var, gidiyorum.
O zaman benim de 2-3 saat işim var.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi görüşürüz.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Yani istiyorsan buna devam edebilirsin ama sonrasında sen zararlı çıkarsın söyleyeyim. Hani bu oyun biter, ihale sana kalır yine.
Evet doğru biz.
<chuckles>
Evet.
Ben bir şey diyemiyorum.
Şimdi bu point to point non-contact ile non-contact olmayan arasında ne fark var abi? Dur bakayım.
Ha, o dokunulmaz oluyorsun. Arabalar dokunulmaz oluyor.
Non-contact olsa birbirimize dokunamayız, eğlenemeyiz
He.
Dokunulur olsun.
Yok
o yapma.
Öyle olmaz.
abi, yok abi, dokunulmazlık olmaz öyle.